Kedi çocuk ve yapışkan yıldız silahı. Şuna bakın, yeni bir karate filmi geliyor.
Sanki bunu daha önce görmüştük çocuklar.
Doğru söylüyorsun. Bunlar film posteri değil. Bu gece ninjası.
Neyin peşinde acaba?
Acaba şu dökülenlerle bir alakası var mıdır çocuklar?
Yapışkanlı toplar olur ya, aynı onlar gibi.
Şu ana kadarki en kötü planı bu olabilir.
Merak etmeyin, ben de en iyi kahraman kurtarışımı yaparım o zaman. Harika bir kedi çocuk posteri çıkar.
Birlikte yapacağız Connor. Kazandığımız sürece kimin ne yaptığının bir önemi yok, öyle değil mi?
Göreceksiniz, bu kesinlikle rekorlar kitabına girecek. Sabırsızlanıyorum. Pijamaskeliler, hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Kedi arabasına. Posterlerin izini takip edelim.
Çabuk olun ninjalinolarım. Yakında herkes beni tanıyacak. Ne? Pijamaskeliler mi geliyor? Harika.
Orada dur bakalım gece ninjası. Bu posterler de neyin nesi?
Aa, pijamaskeliler. Hava attığım için beni suçlayamazsınız. Gelmiş geçmiş en kötü kötü numarasını yapacağım.
Harika. Gece ninjasının en kötü numarasına karşılık ben de en iyi hareketimi yapabilirim çocuklar.
Kötülük işleri nedeniyle zaten süper ünlü olduğumun farkındayım. Ama sırada şu var. İşte bütün şehri kocaman yapışkanlarla örteceğim.
Ha?
Biri okula, biri müzeye ve parkı da unutmayalım tabii. İnsanlar sonsuza kadar bunu konuşacak ve temizlemekle uğraşacak. Oynak sürüngenler aşkına, bu kocamanmış.
Merak etme kertenkele, ben hallederim. Ha, boş anlarında böyle mi vakit geçirdin sen?
Kötü adam olmak hobiden öte bir şey. Bu yapışkanlar sadece büyük değil. Yeni formülümle daha da esnek olacak ve bundan sonra daha kötü olacaklar. Yeterince kötü değil de ne demek? Daha iyi bir kötü fikrin var mı peki? Hiç sanmıyorum canım. Yapışkan toplar fırla!
Siz diğerlerinin peşinden giderken ben de ilk topu durdururum.
Ha, daha iyi bir fikrim var. Dur, en iyi kurtarışımı hatırlıyor musun? Geliyor, süper kedi zıplayışı.
Yakaladım.
Ha. Aslında önemli olan üç küçük topu değil, kocaman bir topu durdurmak çocuklar. Bu kesin rekor kitaplarına girecek.
Dikkat et kedi çocuk.
Aa! Aa, olamaz kedi arabam. Daha yeni yıkamıştım.
<laughs> Bence berbat da ne demek? Ah, sizin fikrinizi falan duymak istemiyorum. Kötü adam benim ve ben ne istersem onu yapacağız. Bu plan işe yaramamış olabilir ama sıradaki yarayacak.
Ya.
Sizinle işim bitmedi pijamaskeliler.
Süper kurtarışım işe yaramadı.
Hadi bırak şimdi bu hareketleri kedi çocuk. Bu işi bitirmemiz gerekiyor.
En iyi kahramanlık numaram için çok iyi bir fırsat o zaman. Kedi bıyıklarım aşkına. İzini kaybettik.
Baykuş gözleri. İşte orada.
Muhteşem Ben'e hazırlan gece ninjası.
Hey, nereye kayboldu bu?
Yün yumağı aşkına yapışkan örümcek ağı.
Aa, bir çıkış yolu olmalı. Yukarısı.
Aa, bunu süper kertenkele kaslarımla halledebilirim.
Ay!
Dur kertenkele, bu ağdan süper kedi hızıyla çıkacağım. Bak şimdi, rekor kitaplarına hazırlanın.
Dur kedi çocuk, yapma. Ay, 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 ay.
<laughs> Pijamaskeliler sinek gibi ağıma yakalandı. Bu hayal ettiğimden bile daha kötü oldu. <laughs> Ne demek yeterince kötü değil? İyi, o zaman ben de gelmiş geçmiş en kötü numarayı yaparım. Süper güçlü kertenkele. Dayanın, sizi aşağı indireceğim. Geri çekil.
Sağ ol kertenkele.
Gece ninjasının işi daha bitmedi. Bu sefer en iyi numarayı yapacağım. Göreceksiniz, harika olacak.
Ama kedi çocuk.
Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Aa, unuttum işte. Bir fikriniz mi var? Hayır, hayır. Ninjalinolar kötülük planı yapamazlar. Ben yaparım. Şimdi susun.
Şimdi yakaladık seni gece ninjası. Aklından ne geçiyor anlat bakalım.
Yani... Bir saniye ver bana. Kötü adamlardan orijinal bir fikir çıkması çok zor oluyor.
Gösteri bitti. Hiçbir fikri kalmadı.
Ama ben de süper kurtarışımı yapamayacağım.
Aa, kedi çocuk, onu durdurduk ya.
Biliyorum, biliyorum ama o kötü bir şeyler yapmazsa ben nasıl iyi şeyler yapabilirim ki? Gece ninjası gibi kötü adam olurum.
Ne?
Aa!
Ninjalinolarım, bana hemen bir fikir verin. Hemen.
Neden bunu yaptın şimdi?
Önemli değil, ne yaparsa yapsın ben daha iyisini yaparım.
Aha! Hatırlattığınız için sağ olun Ninjalinolarım. Başından beri bunu planlıyordum ben de. Ebe sensin. Şimdi neyin peşinde acaba?
Hemen gidip yakalayalım. Büyük kurtarış zamanı pijamaskeliler, hadi.
Bunu zaten yapmıştın gece ninjası. Bir dakika bekleyin. Bu yepyeni ve şimdiye kadarki en iyi fikrim olacak.
Örümcek ağını da kullandın yani.
Aa, evet ama sen daha tam anlayamadın. Psst, çalışıyor mu? Aa, evet. Gidişat hiç hoşuma gitmedi. Sizi sapanla geri fırlatacağım. Siz yapıştıkça daha çok bulanacaksınız. Pija yapışkanlar sonsuza kadar orada kalacak. <laughs>
Hep benim yüzümden. Daha iyisini yapacağım diye tutturmasaydım böyle olmayacaktı çocuklar.
Bu durumdan hep birlikte çalışarak kurtulacağız, tamam mı çocuklar?
Kahraman olma zamanı. Aa, kertenkele bizi buradan ayır.
Süper güçlü kertenkele.
Evet, şimdi sen baykuş kız. Havadaki yeteneklerini görelim bakalım.
Anlaşıldı. Süper baykuş kanadı.
Ve şimdi en iyi hareketimiz geliyor. Birlikte yapacağız. Baykuş kız şimdi.
Hey gece ninjası geliyoruz. Ama bu imkansız. Bizimle bowling oynamaya ne dersin? Olamaz.
Çok iyiydi çocuklar. Hiç böyle muhteşem bir kurtarış yapmamıştık.
Süper kurtarışını yapamadığın için mutsuz değil misin?
En süper kurtarışım gece ninjasını hep birlikte durdurmaktı çocuklar.
Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Gece ninjasının pijamaskelilere muhteşem yenilişi olsun adı.
Daha uzun süre yuvarlanacaktır.
Evet. Aa, eyvah, üzerimde biraz yapışkan kalmış.
Zaten iyi arkadaşlar hep birlikte yapışmalı.
<laughs>